Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte Geometri Genel İspatlar serisinde Cosinüs Teoremi ispatını yapmıştık bir önceki videomuzda. Arkadaşlar burada Cosinüs Teoremi ile ilgili çemberde iç kuvvet yardımıyla farklı bir ispat yöntemini göstermeye çalışacağım. Ee, arkadaşlar eğer hazırsanız zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde başlayalım. Arkadaşlar Cosinüs teoreminde A B C üçgeni verildiğinde alfa açısının karşısına A, C'nin karşısına C ve B'nin karşısına B olarak ifade ettiğimizde verilen ifademizi A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki B C çarpı cos alfa olarak buluyorduk değil mi? Ya da başka bir deyişle genellikle arkadaşlar bakın A'ya göre yaptığımızda A, A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki B C cos A, cos A, A açısını gördüğü kısım. B'ye göre yaptığımızda B kare A kare artı C kare eksi iki A C cos B. Bakın burada B'yi referans aldığımızda, C'yi referans aldığımızda C kare eşittir A kare artı B kare eksi iki A B cos C'ydi. Arkadaşlar bunu da ispatını yapacağım arkadaşlar birazdan. Ama öncelikle çemberde iç kuvvet yardımıyla farklı bir şekilde ispatını göstermeye çalışalım. Arkadaşlar çemberde iç kuvvet yardımıyla ispat yapacakken şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Önce şunu söylemek istiyorum. Çemberde iç kuvvet yardımıyla ispat yapacağız ya. Merkez noktası, bir tane merkez noktası belirleyelim. Diyelim ki şurada bir merkez noktası olsun. Bu belirlediğimiz merkez noktasından geçen arkadaşlar iki tane çap çizelim. Hadi arkadaşlar birlikte bakın şöyle iki tane çap çizelim. Merkez noktasından geçen iki tane çap çizelim. Biri böyle olsun arkadaşlar. Diğer çap da şu şekilde olsun arkadaşlar. Tamam. E, bu çapları çizdikten sonra çaplardan biriyle bakın herhangi bir çaplardan biri ile arkadaşlar iç kuvvet oluşturacak şekilde bir kiriş çizelim. Şu şekilde bakın. Bakın iç kuvvet oluşturacak şekilde bakın şu şekilde kiriş çizdiğimizde bu şekilde arkadaşlar bir kiriş çizelim. Arkadaşlar burada ne oluştu? Bakın özel bir özel bir açı oluştu. Çapı göre çevre açı kaç derece arkadaşlar? doksan derece değil mi? Orası dik. Arkadaşlar şimdi harflendirelim ve düzenleyelim. Tamam. Arkadaşlar şimdi harflendirelim ve düzenleyelim. Şimdi arkadaşlar şuradaki kısmımızda biz A olarak ifade edersek tamam mı? Buradaki kısmımızda bak şuradaki üçgen, üçgeni kullanacağım arkadaşlar. Bu üçgenden yararlanalım. Buradaki kısmı A dersem, buradaki kısmı da arkadaşlar B diyeyim, tamam mı? Buradaki, buradaki üçgeni köşesine arkadaşlar C diyeyim. Bakın buraya A, buraya A, buraya B, buraya da C diyeyim. Tamam mı arkadaşlar? Daha sonra A'nın gördüğü karşılık şuraya A diyelim. Arkadaşlar B'nin gördüğü kısma şuraya B diyelim. C'nin gördüğü kısmı da arkadaşlar şuraya C diyelim. Tamam. Arkadaşlar C burada ne oldu? Bakın C burada çap oldu değil mi? Burası C ise arkadaşlar bakın şurası çap olduğu için C ise burası nedir arkadaşlar? Hocam burada C nedir? Çünkü çap değil mi? Arkadaşlar burası C ise burada bir çap değil mi bakın? Burada C'dir. Burada bir çap oluşturdu.
Burası C. Arkadaşlar şuranın ne olması lazım? Bakın şuranın tamamının olması lazım. Hocam buranın da tamamında C olması lazım. Ama A'sı buradaysa burayı ne olarak ifade edebilirim? C eksi A olarak da bu kısmı ifade edebilirim değil mi? Arkadaşlar şimdi şuradaki üçgene bakın. Buradaki üçgenden yararlanacağım. Ama bakın burada diklik var. Burada ne yararlanmam lazım? Bak burada ne var? Bir komşu kenarı var. Hipotenüs var. Aklımıza şöyle bir şey geliyor. Yani burada kosinüsü kullanmak daha uygun olacağını düşündüğüm için şuraya arkadaşlar x diyelim bilmediğimiz için, yani şuradaki kısmın ölçüsünü bilmediğimiz için arkadaşlar A açısının kosinüsüne bakalım, tamam mı? Yani burada komşu gördük, hipotenüs gördük. O yüzden kosinüs A'ya bakalım. Hep birlikte arkadaşlar kosinüs A eşittir. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Arkadaşlar iç kuvvetler yardımıyla ispatlıyoruz, tamam mı? Çemberde iç kuvvetler yardımıyla ispatlıyoruz. Kosinüs A. Arkadaşlar şuranın tamamı neydi bak? X artı B bölü hipotenüs değil mi? Bakın karşı bak karşı komşu hipo. Bakın burayı gördünüz değil mi? Bakın burası ne? B, bakın x artı B. Değil mi? Şuranın tamamı x artı B. Buranın tamamı C artı C'de iki C. O halde şöyle yazabilir miyiz? X artı B bölü iki C. iki C'yi karşıya çarpı olarak atarsak iki C çarpı kosinüs A diyebilir miyiz? Eşittir x artı B mi? Bize lazım olan burada x'ti. B'yi karşıya atarsak arkadaşlar buradan ne gelecektir? iki C çarpı kosinüs A eksi B eşittir x'tir değil mi? Yani x gördüğümüz yere ne yazabiliriz arkadaşlar? X gördüğümüz yerde arkadaşlar x gördüğümüz yere iki C çarpı cos A eksi B yazabiliriz. Yani şuradaki x gördüğüm yere ne yazabilirmişim? iki C çarpı cos A eksi B olarak yazabilirmişim. Arkadaşlar şimdi iç kuvvet yardımıyla, tamam mı? İç kuvvet uygulayalım. İç kuvvet uygulayalım, tamam mı? İç kuvvet yardımıyla. Nereye göre arkadaşlar? Şuradaki C noktası olarak belirlemiştik ya. C noktasında, tamam mı arkadaşlar? Çünkü biz C noktasının C noktasını iç kuvvet olarak belirledik. C noktasına göre de iç kuvvet uyguladık. Nasıldı arkadaşlar? E, iç kuvvet uygularken arkadaşlar buranın buranın buraya, değil mi? Bura çarpı bura eşittir. Eşittir. Burası çarpı burası. Değil mi? O halde bakın. C x A arkadaşlar C x A C x A şurası C x A tamam arkadaşlar, C'si burada, A'sı burada, C artı A eşittir. Arkadaşlar B çarpı B çarpı X değil mi? B çarpı X. X'i ne olarak bulmuştuk arkadaşlar? iki çarpı C çarpı cos. Bakın X ne olarak bulduk? Buradaki X ne olarak bulduk? iki C cos A eksi B olarak bulduk. O halde arkadaşlar bakın C eksi A, C artı A, burada iki kare farkı var. Yani C kare eksi A'nın karesi eşittir arkadaşlar B çarpı iki C çarpı cos A eksi B. B'yi arkadaşlar içeriye dağıtırsak C kare eksi A kare eşittir arkadaşlar iki B C cos A eksi B'nin karesi oldu değil mi? Buradan bu şekilde oldu. Arkadaşlar burada bakın burada Şu şekilde yapalım. Buradaki a kareyi karşıya, şuradaki ifadeyi bakın a kareyi sağa, sağdaki ifadeyi sola atalım. Atarsak arkadaşlar verilen ifademiz ne olacaktır? A kare eşittir arkadaşlar. A kare eşittir. Buradan olacak arkadaşlar b kare. B kare artı c kare eksi iki b c çarpı kosinüs a olarak ne yapmış olacağız? İfade etmiş olacağız. Yani verilen ifademiz a kare eşittir b kare artı c kare eksi iki b c çarpı kosinüs a açısı o şekilde ispatımızı bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu A'ya göreydi. Bir de şöyle, şöyle bir şey söylenebilir. Ya hocam bunu A'ya göre yaptınız da hani bunu bir de B'ye göre yapar mısınız? Arkadaşlar bir de B'ye göre yapalım isterseniz. Yani A'ya göre yaptık değil mi? Bakın bir de B'ye göre yaparken nasıl yapacağız? Yani B kare eşittir değil mi? B kare eşittir A kare. Bakın B kare eşittir A kare artı C kare eksi iki A C değil mi? iki A C A kare artı C kare iki A C çarpı işte açı neyse mesela kosinüs alfa gibi. Bunu gösterebilir miyiz? Bunu da gösterelim arkadaşlar. Çemberde iç kuvvetler yardımıyla ispatlıyoruz. Dikkat edelim. Çemberde iç kuvvetler yardımıyla ispatlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar çemberde iç kuvvetler yardımıyla ispatladığımız için merkez noktasının geçecek şekilde iki tane çap belirliyoruz. Çaplardan biri ile iç kuvvet oluşturacak şekilde bir kiriş çiziyoruz. Özel bir açı oluşuyor. Çapı gören çevre açı doksan derece deyip ispatımızı yapıyoruz. Hadi arkadaşlar bunu da aynı şekilde yap arkadaşlar. Hadi arkadaşlar burada da aynı şekilde yapalım. Bu sefer B kare şeklinde bulalım. Bakın arkadaşlar şuradan arkadaşlar bir tane çap verdim bakın. Bir, bir tane çap çizdim. Aynı şekilde bakın şu şekilde bir tane daha çap çizdim. Kiriş oluşturacak şekilde eğer çizersem bakın işte bakın şu şekilde bakın şu şekilde çizdim arkadaşlar. Tamam. Verilen ifadelerini bakın e, şu şekilde belirledik arkadaşlar. Verilen üçgenimizi bir harflendirme yapalım. A, B ve C olarak eğer isimlendirirsek. Arkadaşlar şurayı ben alfa açısı olarak belirleyeyim. Şuradaki üçgene odaklanmanızı istiyorum. Bakın şuradaki üçgene odaklanmanızı istiyorum. Burası arkadaşlar alfa açısı olarak verirsek bakın şuraya A diyelim. Buraya B diyelim arkadaşlar. Buraya da C diyelim. Tamam mı? Arkadaşlar şurası, burası da A'dır. Burası da A'dır. Arkadaşlar burasının tamamı A olması gerekiyordu. B'si bura, buradaysa şuraya ne kadar arkadaşlar? A eksi arkadaşlar arkadaşlar şuranın tamamında ne olması lazım? Verildiği ifade gibi A olması lazım. Buraya ne kaldı o zaman? A eksi B kaldı arkadaşlar. Burayı bu şekilde söyleyebiliriz. A eksi B olarak söyleyebiliriz. Arkadaşlar çapı gören çevre açı doksan derece deyip doksanımızı da orada ifade ettik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki kosinüs alfadan yararlanmam gerekir ki şuradaki bakın kenardaki bilinmeyen kısım var. Bizim şuraya biz eğer x dersek bakın. Şuraya bir x dersek o kısım bilinmiyor ya. Buradan arkadaşlar bakın kosinüs alfadan yararlanıp da şu şekilde yazarsak kosinüs alfa eşittir arkadaşlar x artı c değil mi? X artı c bölü hipotenüs iki a.
Yani x artı c bölü iki a olarak ifade edersek iki a'yı karşı arkadaşlar çarpı olarak attığımızda iki a çarpı kosinüs alfa eşittir x artı c olacak. C'yi karşıya attığımızda arkadaşlar iki a çarpı kosinüs alfa eksi c eşittir x olarak ifade edebileceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir kısım bakın e, e, çemberde iç kuvvet özelliğini kullanacağız ya. Çemberde arkadaşlar çemberde iç kuvveti e, uygulayabilmem için şuraya arkadaşlar kabul edersek iç kuvveti uygulayacağımız kısmı şurada kabul edersek nasıldı? Şu kısmı şu kısmı şuranın tamamına, değil mi? Aynı şekilde bakın aynı şekilde şu kısmı buranın tamamına, değil mi? Hadi arkadaşlar birlikte yapmaya çalışalım. Arkadaşlar burası A eksi B ise burası ne? A artı B. O zaman A eksi B çarpı A artı B midir? Evet hocam. Eşittir arkadaşlar. Burada ne var? X çarpı C değil mi? X çarpı C. X çarpı C. Arkadaşlar X dediğimiz adam neydi burada? X dediğimiz adam burada iki, iki bakın iki A çarpı cos alfa. Buradan iki kare farkından A kare eksi B kare eşittir arkadaşlar. Ne geldi? iki A cos alfa eksi C geldi. Buradaki ifade neydi? C'ydi. C içeriği dağıtırsak A kare eksi B kare eşittir arkadaşlar iki A C cos alfa eksi C'nin karesi oldu. Doğru mudur? Bize ne lazımdı? B kare. Bakın B kareyi sağ tarafa, verilen ifadeyi sol tarafa atarsak B kare dediğimiz ifadenin arkadaşlar buradan A kare artı A kare artı C kare arkadaşlar eksi iki A C cos alfa olarak geleceğini söyleyebiliriz. Ve bu şekilde B kare olarak ispatını yapmış oluyoruz arkadaşlar. C kare olan ispatını da aynı şekilde sizler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısmı bu şekilde açıklamış olduk. E, kosinüs teoremi ifade ederken farklı ispat, e, farklı yöntemlerle de ispat edilebilir. Farklı yollarla da gösterilebilir. Arkadaşlar, arkadaşlar burada şu farklı olarak göstermek istediğim şey şu. Normalde A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki B C diyorduk ya. Bir ne diyoruz arkadaşlar? B kare eşittir. Aynı şekilde A kare artı C kare değil mi? Eksi iki A C çarpı cos alfa olarak ifade ediyoruz. Ya da C kareyi eğer referans alırsak aldığımızda A kare artı B kare eksi iki A B çarpı kosinüs arkadaşlar alfa olarak bunu da ifade edebiliyorduk. Bazen açı olarak baktığımızda arkadaşlar yani şu şekilde A'ya göre aldığımızda B kare artı C kare eksi iki B C çarpı cos A olarak söyleyebiliyoruz. Ya da aynı şekilde B kare eşittir arkadaşlar A kare artı C kare değil mi? Arkadaşlar eksi iki A C eksi iki A C kosinüs arkadaşlar B olarak söyleyebiliyoruz. Ya da arkadaşlar C, C'ye göre yazdığımızda A kare artı B kare eksi iki A B cos arkadaşlar C olarak yazabiliriz. Arkadaşlar şuradaki verdiğimiz bakın en son şu verdiğimiz kısımda ispatını yapmaya çalışalım birlikte isterseniz. Şu şekilde arkadaşlar bir ispatını sizlerle birlikte yapalım. Hızlı bir şekilde ben arkadaşlar üçgenimizi çizelim bir. Arkadaşlar üçgenimizi bu şekilde çizdik arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar B'den arkadaşlar A C'ye bir yükseklik çizelim. Arkadaşlar bu yüksekliği şu şekilde belirtirsek eğer şu şekilde bir yükseklik çizdik arkadaşlar. Yüksekliğimizi arkadaşlar bunu H olarak ifade edelim.
Arkadaşlar buraya A diyelim. Bakın buraya A diyelim. Şuranın tamamı arkadaşlar B diyelim. Şuraya da arkadaşlar C diyelim. Tamam. Buraya da C diyelim. Arkadaşlar eğer bakın A'ya göre A'ya göre ifade edeceğiz. Şuraya X dersek. Buraya da arkadaşlar Y diyelim. Tamam mı? Buraya da Y diyelim. Arkadaşlar kosinüs A'ya göre, eğer kosinüs A'ya göre bakarsak nasıl, nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Kosinüs A eşittir arkadaşlar X bölü, değil mi? X bölü arkadaşlar C olarak söyleyebiliriz değil mi? X bölü C olarak söyleyebiliriz. Çünkü buradan ne çizdik arkadaşlar? Bir yükseklik çizdik. Arkadaşlar C'yi karşıya çarpı olarak attığımızda X eşittir C çarpı kosinüs A olarak söyleyebiliriz değil mi? Arkadaşlar aynı şekilde sinüs A'ya bakacak olursak sinüs A nasıl olacak? Bakın sinüs A Y bölü C değil mi? Y bölü C olarak ifade edebiliriz. Y dediğimiz ifade arkadaşlar C çarpı sinüs A olarak yazabilir miyiz? Yazabiliriz değil mi arkadaşlar? O halde arkadaşlar şuradaki bakın şuradaki kısım X'ti değil mi? Buradaki kısım X. X ne olarak bulduk? Hemen onları yazalım yerlerine. Bakın burada C çarpı cos A idi. Arkadaşlar Y ne olarak bulduk? C çarpı sinüs A idi. Arkadaşlar burası eğer X ise X dediğimiz kısım C çarpı cos A ise tamamı B ise şuradaki kalan kısma B eksi C çarpı kosinüs A olarak kalır değil mi? Şuradaki üçgende arkadaşlar Pisagor uygularsak yani bakın şuradaki üçgende biz Pisagor uygularsak arkadaşlar şuraya uygulayıp Pisagor'u arkadaşlar A'nın karesi eşittir. Tamam, şurada şurada uyguluyorum arkadaşlar. Burada doksan derece çünkü. A'nın karesi A'nın karesi arkadaşlar C çarpı bakın orada sin A var. Sin A, sin, sin A'nın karesi C çarpı sin A'nın karesi artı B eksi C çarpı cos A'nın karesi olarak ifade ediyoruz. Buradan arkadaşlar A kare bakın arkadaşlar buradan bakın A kare eşittir arkadaşlar C'nin karesi sin kare A artı B'nin karesi eksi iki B C çarpı kosinüs A arkadaşlar artı C kare cos A'nın cos kare A olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın C kare sin kare A, C kare cos kare A olduğu için A kare eşittir C kare parantezini aldığımızda sin kare A artı e, cos kare A olarak ifade edebiliyoruz. Artı B eksi iki B C çarpı kosinüs A olarak söylersek arkadaşlar trigonometrik özdeşlikten buranın bir olduğunu biliyoruz. A kare eşittir arkadaşlar bakın B kare artı C kare değil mi? A kare artı A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki B C çarpı kosinüs A olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? İspatlayabiliyoruz. Arkadaşlar farklı bir yolla bakın farklı bir şekilde de gösterelim. Ee, arkadaşlar ne yaptık? A olanını bulduk değil mi? Bakın B olanını göstermeye çalışalım. Arkadaşlar Arkadaşlar aynı şekilde bakın A B C üçgeni çizdik. A B C üçgeni çizdiğimiz için arkadaşlar A noktasından B C'ye arkadaşlar bir yükseklik çizelim. Arkadaşlar bir yükseklik çizdiğimizde çizdiğimiz yüksekliği arkadaşlar H diyelim, tamam mı? Çizdiğimiz yüksekliğe H diyelim ve doksan derece olduğunu söyleyelim. Çünkü bir dik indirdik. Arkadaşlar B'nin karşısındaki B, C'nin karşısındaki C, A'nın karşısındaki ifadenin tamamına, tamamına da şuraya da A diyelim. Arkadaşlar dik indirdiğimiz için şuraya bakın X olarak kabul edersek, buraya da Y olarak söylersek. Arkadaşlar kosinüs bakın B'ye göre arkadaşlar kosinüs B yazarsak nedir arkadaşlar kosinüs B dediğimiz ifade? Arkadaşlar X bölü C'dir değil mi? X bölü C olarak ifade edebiliriz. C'yi karşı attığımızda arkadaşlar X dediğimiz ifade C çarpı kosinüs B'dir değil mi?
X eşittir C çarpı kosinüs B'dir. Arkadaşlar sinüs B'ye bakalım. Bakın sinüs B'ye bakalım. Sinüs B dediğimiz ifade Y bölü C'dir değil mi? Y bölü C yaptığımızda C'yi karşıya çarpı olarak attığımızda Y eşittir arkadaşlar C çarpı sinüs B olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey şu. Burada x dediğimiz kısmı ne bulduk arkadaşlar? C çarpı kosinüs B olarak söyledik değil mi? Y dediğimiz kısmı arkadaşlar C çarpı sinüs B olarak söyledik. Arkadaşlar buranın tamamı A ise şuraya kalacak olan kısım nedir? Bakın C çarpı cos B buradaysa burası A eksi C çarpı cos B olarak ne yapılabilir? İsimlendirilebilir. Şuradaki üçgende arkadaşlar Pisagor uygularsak eğer arkadaşlar bakın B'nin karesi değil mi? B'nin karesi arkadaşlar C çarpı sinüs B'nin arkadaşlar karesi değil mi? Artı arkadaşlar A eksi cos B'nin nedir arkadaşlar? Bakın arkadaşlar A eksi C çarpı C çarpı cos B'nin arkadaşlar nedir? Karesi. O halde B kare eşittir arkadaşlar C kare sin kare B artı A kare eksi iki A C cos B arkadaşlar artı C kare cos kare B olarak ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Arkadaşlar burada söylemek istediğim şey bakın C kare sin kare B, C kare cos kare B var. O zaman B kare eşittir arkadaşlar. B kare eşittir. Şu kısmı arkadaşlar C kare parantezine aldığımızda sin kare B artı cos kare B midir? Değil mi? Cos kare B'dir. Arkadaşlar artı A kare eksi iki A C arkadaşlar iki A C. Burası nedir? Cos B'dir arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şurayı trigonometrik özdeşlikten bir olduğunu biliyoruz. B kare eşittir arkadaşlar C kare değil mi? C kare artı A kare eksi iki A C, yani iki A C cos B olarak söyleyebiliriz. Düzenlersek B kare eşittir A kare artı C kare eksi iki A C kosinüs B, kosinüs B olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Arkadaşlar bu şekilde ispat yapılabilir. B kare olanı bulduk. Arkadaşlar hadi C kare arkadaşlar C olanı da yapalım mı? Arkadaşlar C olanı yapalım. Arkadaşlar üçgenimizi çizelim. Arkadaşlar aynı şekilde bir tane A B C üçgeni çizdik. A B C üçgeni çizdiğimiz için arkadaşlar bakın A C arkadaşlar B'den bir tane yükseklik çizelim. Bakın şu şekilde yüksekliğimizi çizdik. Çizdiğimiz yüksekliği arkadaşlar H diyelim ve doksan derece olduğunu gösterelim. Arkadaşlar e, isimlendirme yapacak olursak A'nın gördüğü karşıya A, buraya C. Arkadaşlar şuranın tamamı arkadaşlar B diyelim, tamam mı? Buranın tamamı da B olsun arkadaşlar. Arkadaşlar indirdiğimiz bakın yüksekliği indirdiğimiz kısmı. Eğer ben şuraya X dersem arkadaşlar buraya da Y olarak isimlendirdiğimde kosinüs C kısmına baktığımda bakın kosinüs C kısmına baktığımda X bölü A olduğunu söyleyebiliyorum değil mi? Bakın kosinüs C nedir diye sorsam X bölü A'dır hocam deriz değil mi? A'ya karşı atarsak arkadaşlar X dediğimiz kısım nedir? A çarpı kosinüs C olarak söylenebilir. Bakın X dediğim, bakın burada cos C, cos C'ye baktık, bunu söyledik. Arkadaşlar sinüs C'ye bakalım değil mi? Sinüs C'ye bakacak olursak sinüs C dediğimiz kısımda Y bölü bakın Y bölü A oldu bariz belli değil mi? Y bölü A'dır. A'ya karşıya çarpı olarak attığımızda Y eşittir arkadaşlar A çarpı sinüs C olarak ne yapabiliriz? İsimlendirebiliriz. Aynı şekilde burada arkadaşlar dikkat edelim. Bakın X'i ve Y'yi bulduk. Hemen yerlerine arkadaşlar ne yapalım? Yazalım.
Hemen yerlerine yazalım. Arkadaşlar x dediğimiz adam burada ne? Bakın arkadaşlar x dediğimiz adam burada neymiş? A çarpı cos C'ymiş değil mi? X A çarpı Y dediğimiz adam burada neymiş? A çarpı sinüs C'ymiş. Arkadaşlar bakın A, A bakın X'i ve Y'yi burada bulduk. Arkadaşlar buranın tamamı B idi. Eğer bakın X'i buradaysa buraya B eksi X, yani B eksi B eksi A çarpı kosinüs C olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz hocam. Hocam şuradaki üçgende, bakın şuradaki üçgende, dik üçgende Pisagor uygularsak eğer ne olur? C kare eşittir. Bakın şura A çarpı sin C'nin karesi artı B eksi arkadaşlar B eksi A çarpı kosinüs C'nin neydir arkadaşlar karesi. Bakın arkadaşlar C kare eşittir A kare değil mi? A kare sin kare C artı B kare eksi iki A B cos C artı arkadaşlar A'nın karesi cos kare C olarak ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Arkadaşlar burada A kare çarpı sin kare var. Burada A kare çarpı cos kare var. C kare eşittir A kare parantezini aldığımda sinüs kare C artı kosinüs kare C olarak ifade edersek arkadaşlar burada artı B kare eksi iki A B cos C olarak burayı söyleyebiliriz. Trigonometrik özdeşlikten sin kare C artı cos kare C'nin arkadaşlar bir olduğunu biliyoruz. C kare ifadesini yazacak olursak C kare eşittir A kare artı B kare eksi iki A B çarpı cos C olarak ifade edilir. Ve bu da bizim C L olarak ispatını yapmış oluruz arkadaşlar. C L olarak ispatını göstermiş oluruz. Arkadaşlar e, bu şekildeydi. E, farklı bir şekilde ispatlamaya çalıştık. Arkadaşlar hepsini göstermeye çalıştım. Arkadaşlar dikkat edelim. Burada e, iç kuvvet uygulayarak, çemberde iç kuvvet uygulayarak yaptığımız farklı bir ispatımız vardı. Onu da göstermiş oldum. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki ispat videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.